Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Viyana'daki en büyük parklardan biri olan Prater Park'tan sesleniyorum. Güzel bir yer buldum kendime. Burada kısa bir video çekip sizden gelen soruları yanıtlamayı planlıyorum. Buraya gelmişken Prater Park hakkında da ufak bir bilgi vereyim. Prater Park Viyana'daki en büyük park aslında. Hani en büyüklerden biri değil, direkt en büyük park. Gidiş dört, dönüş dört kilometre olacak şekilde bir araba yolu var. Orada hani bisiklet sürüp koşabiliyorsunuz. Ama yan taraflarına çıktığı zaman buraya haritaya eklerim. Hani bildiğiniz doğal bir alan, tamamıyla korunmuş, doğal yaşamı devam ettiği bir bölge olarak bulunuyor. Hatta burası aslında ilk zamanlarda kralın kendi için özel olarak ayırdığı avlanma alanı olarak etrafı çevrilmiş ve demiş ki kral, yani burada sadece ben avlanacağım. Burası benim hobi alanım. Kimse buraya giremez ve bu sayede burayı böyle bu şekilde şehrin içinde kalacak şekilde korumuşlar yani. <laughs> Tabii kralsanız bu tarz inisiyatifler alıp kendinize özel bir hobi ormanı şehrin ortasında da olsa ayırabiliyorsunuz ve orada istediğiniz şekilde avlanabiliyorsunuz. Hani burası aslında çok değişik hikayelerle dolu bir orman. Hani gazetede de sık sık görebileceğiniz, yani evsizler ormanın içinde kendi ev yapmış mı yaşıyor, bir suç işlenmiş, burada bir şey mi bulunmuş. Hani inanılmaz e, büyük olduğu için içinden her şey çıkabiliyor. Mesela şu anda bir göletin için yakınındayım. Burada gölet hani çok pis gözükse de insanlar girip yüzebiliyor. Yani balıklar falan zaten yaşıyor burada, ördekler. Çeşit çeşit hayvanların bulunduğu bir alan. Hani geyik de görebilirsiniz, yılan da görebilirsiniz. İşte kuş türleri var. Zaten kuşları duyuyorsunuzdur muhtemelen. Değişik balık türleri, kurbağalar, kaplumbağalar zaten burada mevcut. Neyse biz konumuza dönelim. Ben soruları yazdım. O sorulara cevapları da size hemen spontan olarak şekilde vereceğim. Bir bakalım ilk sorumuz neymiş? Soru bir. Oturumu olan herkes banka hesabı açabilir mi? Öğrenci vizesiyle gelenlerin oturumu yok sanırım. Sadece kaldıkları yer ile ilgili kontratlar oluyor diye bir soru gelmiş. Yani bu soruyu geniş bir çapla açıklayayım. Direkt sadece yani banka hesabı açabilir mi? Tabii ki açabilir. Burada oturum kartı olan, yani Aufenthaltstitel olan herkes bankada açabilir. Kontratı da olabilir. Yani kontrat olur derken bir e, kurumla da kontrat yapabilir veya bir evde de kontrat yapabilir. O evde zaten oturabilir. Hani oturumun olmasıyla veya sadece kontratın olması veya sadece ikametgahın olması gibi bir durum söz konusu değil. Yani buraya legal olarak geldiyseniz ve burada oturum kartı aldıysanız hangi tür olduğunun bir önemi yok. Öğrenci de olabilir, süresiz oturum da olabilir, çalışan vizesi yani Rot-Weiss-Rot kart vizesi de olabilir. Her şekilde sizin burada oturumunuz var ve bu size buradaki Avusturyalıların yapabildiği birçok şey yapmanızı sağlıyor. Yani oy kullanamıyorsunuz tabii ki veya bazı ekstrem konularda sizin daha, daha fazla kriteri sağlamanız gerekebilir. Mesela atıyorum silah almak istiyorsunuz. Silah almak istediğiniz zaman yabancılar şubesinden başvuru yapabilirsiniz. Yani Avusturyalıların alması daha kolayken sizinki daha zor ama hani genel baktığınız zaman Avusturyalıların hakları ile sizin haklarınız arasında hiçbir fark yok yani. Bir diğer soru, öğrencim için açılan banka hesabına velisi olarak ülkeye gelişlerimde ayda bir miktar bankaya para yatırabilir miyim? Yani onun adına yatırabilir miyim?
Ee, ve bunda bir limit var mı diye sorulmuş. Onda bir limit yok ama tabii ki de şöyle bir limit var. Siz velisi olsanız dahi Türkiye'den veya herhangi bir ülkeden buraya giriş yaparken on bin euronun üzerinde bir para taşıyorsanız bunu aslında şeye bildirmeniz gerekiyor. Gümrüğe bildirmeniz gerekiyor ve fazlasının yani ya sebebini açıklamanız gerekiyor ya da vergisini vermeniz gerekiyor. O yüzden aslında her geldiğinizde limitsiz bir şekilde on bin euro e, velisi olduğunuz kişiye yatırabilirsiniz. Ha, banka bunu sorar mı? Sormaz ama e, yani sorucuya tutarsa da orada zaten sizin hani velisi olduğunuz için ve bunu verme sebebinizin yani eğitim amaçlı olduğunu söylediğiniz zaman bir sorun çıkartmayacaktır. Çünkü şöyle bir şey, direkt parayı siz e, çocuğunuza verdiğinizde çocuğunuz direkt bankamatikten yatırdığı zaman bankamatikte bazen şey çıkabilir. Hani atıyorum bu parayı nereden buldunuz? Çünkü yüklü miktarda para olduğu zaman o parayı banka sorabilir. Yani kimden e, e, aldınız? Çünkü siz çalışmıyorsunuz. Bankanıza bir e, maaş yatmıyor. Ve siz bir yerden bir cash miktar, cash yüksek bir miktar yatırmak istediğiniz zaman banka bunu araştırabilir. Ama tabii yani bu miktarlar on bin eurolar, on beş bin eurolarda bir sorun çıkmaz. Yani atıyorum yüz bin euro bir anda nakit yatırmaya kalkarsanız tabii o zaman peşinize düşebilirler. Bir diğer soruya geçelim. Aynı e, türde bir soru. Ebeveyni olduğum kişiye Türkiye'den para yatırabilir miyim? Türkiye'den para gönderirken bir üst limit var mı diye sorulmuş. Yine aynı şekilde bir üst limit yok. Hani burada IBAN'a para atma ve hangi e, E F T mi artık Türkiye'de isimlerini tam bilmiyorum. Hani havale şekilleri hangisi daha uygun onu araştırmak gerekiyor. Yani normalde siz aslında X kişisinin e, adına açılmış Vakıfbank hesabına, Avusturya'daki bir hesaba para gönderebilirsiniz. O parayı da bu kişi e, Avusturya'ya geldiği zaman o parayı direkt bankadan çekebilir. Hani böyle bir imkan da var. Ama hani para gönderirken bir üst limit tabii ki de yok. Yani isterseniz yüz bin euro da gönderebilirsiniz hesabına e, o kişinin, yani velisi olmanız da gerekmiyor. Orada bir limit yok. Ama dikkat etmeniz gereken şeyler, gönderirken parayı kaç para kesinti olacak. Çünkü orada hani yanlış bir gönderimde yüklü miktarda bir kesinti olabilir. Yani başıma geldi. Yani yüklü bir para göndermeme rağmen yani yüz euro gibi para gönderdiğimde otuz otuz beş eurosu kesintiye uğradı. Hani orada e, bankayla konuşup ne kadar kesinti olacağını ve hangi yöntemle gönderirse en ucuz olacağını iyice araştırmasını öneriyorum size. Soruları gruplandırdım. Yine banka ile ilgili olan sorulara devam ediyoruz. Hangi bankadan hesap açarsak daha avantajlı olur diye bir soru gelmiş. Burada öğrenci olarak geldiğiniz zaman zaten bütün bankalar size yirmi yedi yaşına kadar öğrenci olduğunuz süre boyunca bir işlem ücreti almıyor veya kart ücreti de almıyor. Hani senelik bir kart parası yatırmanız gerekmiyor. O sebeple hani aslında hangi banka olduğunun çok bir önemi yok. Ama ben kolay kullanım olması açısından hani Erste Bank'ı veya Bank Avusturya'yı tercih ed- ediyorum. Hani diğer bankaların e, online platformlarını gördüğüm kadarıyla veya duyduğum kadarıyla o kadar çok aktif e, kullanımda hani e, biraz zorlayıcı yanları olabiliyor. Hani ilerisini düşünmek amacıyla soruyorsanız bunu, yani şimdi bu soru bir ebeveynden gelmiş, öğrenci için sorulmuş. Ama ilerisini düşünüyorsanız atıyorum kredi almak vesaire veya ben çalışırım orada bir banka hesabı açmak istiyorum, hangisini açayım diyorsanız onda hani mesela Erste Bank'ı önermiyorum. Çünkü Erste Bank yabancılara karşı tutumu belli. Hani e, siz burada oturum kartınız olsa dahi size yüksek miktarda kredi sağlamayacaktır. O yüzden hani BAWAG gibi ya da Raiffeisen Bank gibi bankaları tercih ederseniz bu bankalardan yani kredi alma imkanınız daha yüksek olacaktır. Yani banka hesap açış süresini sormuşlar aynı zamanda.
Banka, banka hesabının açılması ya anlık bir şey. Gittiğiniz zaman bankada e, randevu sırası fazla yoksa anında açabilirsiniz. Randevu olarak internetten de gidip e, başvurunuzu yapıp direkt e, kredi kartı veya normal banka kartına başvuru yapabilirsiniz. Ha, bu durumda süre ne kadar oluyor? Yani kartın sizin elinize ulaşması bir haftayı bulabilir ama siz e, dijital kartınızı, yani bu Google Play Store'da olan e, kart uygulaması olan Pay'i indirdiğiniz zaman veya Apple'daki Apple Pay'i indirdiğiniz zaman kartınız orada tanımlanıyor. Siz o kartla zaten para yatırıp para çekebiliyorsunuz ve harcama da yapabiliyorsunuz. Yani aslında bankaya gittiniz ve başvurunuzu yaptığınız andan itibaren size verilen dijital bilgilerle dijital ortamda artık hesabınız var ve yani kullanmaya da başlayabiliyorsunuz. Yani şöyle bir soru gelmiş. Öğrenci olarak bu ülkeye geldim ve sonrasında kalmak istedim. Kalmak istedikten sonra ne kadar süre sonra e, süresiz oturum alabilirim ve süresiz oturum alana kadar hangi vize türlerine başvurma yapmam gerekiyor? Bu soru şöyle. Üniversiteyi bitirdiğiniz zaman siz burada Student Absolvent oluyorsunuz. Yani üniversiteyi burada bitirmiş öğrenci statüsünde oluyorsunuz. Statünüz aslında diğer e, Türkiye'den gelmek isteyen e, öğrenci değil, çalışanlara göre değişiyor. Siz burada bitirdiğiniz için üniversiteyi bitirdiğiniz senenin sonrasındaki alacağınız ilk vizeyi bu vize türünden alıyorsunuz ve iş aramaya devam edebiliyorsunuz. Yani atıyorum siz bitirdiğiniz okulu, iş bulamadınız, bulamadığınız anda sizi ülkeden göndermiyorlar. Diyorlar ki yani tamam sana bir sene al, burada iş aramaya başla ve vizenle iş aramaya devam edebilirsin diyorlar. Bu süre zarfında siz hani iş arayabilir, iş bulursanız da vize türünüzü Rot-Weiß-Rot karta çevirebilirsiniz. E, diyelim bir senede bulamadınız, ikinci bir seneyi veriyorlar mı? Ya bu tabii inisiyatifle alakalı biraz da. Hani burada kesin bir kural yok. Hani e, vize kurumu derse ki ya bu adam e, burada bir sene daha kalabilir. Atıyorum uzun senelerde burada iş bulmuş çıkmış tekrar arıyor. Öyle bir durum olduğu zaman size hani bir inisiyatif sağlayabilirler. Ama normalde e, kural olarak bir seneniz var ve o bir sene içinde iş bulmanızı sizden istiyorlar ve bulduğunuz takdirde zaten Rot-Weiß-Rot kart dediğimiz karta geçiş süreciniz başlıyor. Tabii bu kartı elde ettiğiniz zaman bitiyor mu? Hayır. Süresiz oturumu almanız için normalde beş sene çalışıyor olmanız lazım. Tabii burada şöyle bir kural var. Hani bu arkadaş bunu bilerek sormuş muhtemelen. Öğrencilik yıllarımız buna dahil oluyor mu diye sorulmuş. Öğrencilik yıllarınız buna tam dahil olmuyor, yarım dahil oluyor. Yani şöyle örnek vereyim. beş sene öğrenciliğiniz sürdü diyelim. Oradan iki buçuk senelik bir e, süresiz oturum kartına başvuru süresi kazanıyorsunuz. O iki buçuk senenin üzerine de bir iki buçuk sene daha çalışan olarak ya da Rot-Weiß-Rot kart sahibi olarak e, o sürenizi tamamlarsanız bu sürenin sonunda ve hala işiniz de varsa bazı kriterleri sağlıyorsanız, yani orada kriterlerden bazı kriterler dedim işinizin olması, süresiz oturuma başvurabilirsiniz. Yani süresiz oturuma başvurmanın kriteri beş yıl çalışmak veya beş yılı öğrencilik yıllarını yarım sayarak çalışmayı da üzerine ekleyerek tamamlamak olacaktır. Ve ondan sonrasında zaten süresiz oturumu aldığınız zaman bütün işlerde çalışabilir ve beş sene boyunca bir daha vize derdiniz olmayacağı için rahat bir şekilde yani kendinizi rahata alabilirsiniz. Bir diğer soru, Öğrenci vizesiyle gelen bir kişi oturum kartı almak için illa okulun bitmesini ve iş bulmasını beklemeli mi? Hani burada zaten ilk soruda açıkladığımız şey oturum kartı zaten var. Öğrenci statüsündeki bir oturum kartı. Burada bir anlam karmaşası olmuş. Öğrenciyken yüksek gelir beyan ederse bu süreç hızlanır mı? Yok, hayır, hızlanmaz. Yani öğrenciyken gidip e, tam zamanlı bir iş bulursa ve kartını öğrenciden e, Rot-Weiss kart dediğimize çevirebilirse bu mümkün. Ama hani öğrenciyken daha okul bitirmemiş birisini e, tam zamanlı işe alacak bir Avusturyalı firma bulması çok çok zor. Hani bu yüzden bunu direkt eleyelim. Onun üzerine fazla konuşmaya gerek yok. Hani olabilir mi? Tabii olabilir. Hani ekstrem bir yeteneğiniz vardır. Bir şeye de çok başarılısınızdır. Okulu bitirmemiş olsanız da size e, işe alıp kırk saat kaydedip sizden e, iş yerinde faydalanmak isteyecek olabilirler. Yani faydalanmak derken kötü anlamda değil. Hani sizin bu yeteneklerinizi kullanmak isteyecek olabilirler. Ama bu çok ekstrem bir durum. O yüzden yüksek gelir kazanmak zaten öğrenciyken yirmi saat çalışma hakkınız var. O yirmi saatte ne kadar yüksek bir gelir elde edebilirsiniz? O da yani meçhul. Ha, ama okurken çalışmak sizin için her zaman bir avantaj. Yani okulu bitirdiğiniz zaman zaten o firma size muhakkak kırk saat kaydetmek isteyecek. Zaten siz yirmi saat çalışıyorsanız o firma onu size eğitim amaçlı kullanıyor. Yani sizi orada eğitip, öğretip okulu bitirdiğiniz zaman direkt full zamanlı size işe alıp aslında bir yetiştirdiği elemanı kullanmak isteyecektir. Yani aslında bunlar büyük avantaj. Yani okurken çalışmak kesinlikle yapmanız gereken şeyler. Ha, ama okurken çalışıp çok yüksek para kazandım, bu süreci hızlandırabilir miyim derseniz mümkün değil diyorum. Bir soru daha gelmiş mesela, mezuniyet sonrası oturum izni Rot-Weiss kart nasıl alınır? Hani bundan zaten bahsettik. Tek bir kural var, e, iş bulmak. İş bulduğunuz anda da zaten Student Absolvent olduğunuz için bu elli beş puan dediğimiz e, kriter sistemine girmiyorsunuz. Direkt sizi e, o sisteme sokmadan, yani I M S dediğimiz kuruma sadece bu elemana bizim ihtiyacımız var ve bu eleman bu bölümü okudu ve yapacağı iş de bu bölümle alakalı demesi ve I M S'in de ona bakıp hani ha, tamam haklısınız demesi yeterli oluyor. Yani normalde e, Türkiye'den birisi geldiği zaman bu sistem böyle işlemiyor. Diyor ki ben bir eleman buldum, bu elemana bak. Bu elemana I M S nasıl bakıyor? Diyor ki tamam bu eleman burada var ama e, Avusturya'da bu, bu işi yapabilecek daha iyi birisi var mı? Bu işi yapabilecek daha iyi biri varsa ilk bunu alacaksın. Olmadı, bulamadı, sonra elli beş puan sistemine bakıyor. elli beş puan tutturdu mu, tutturamadı mı? Tutturamadıysa zaten almıyor seni o e, kriterleri sağlasan da. O yüzden hani okulu bitiren birisinin bu avantajı var. Direkt e, bu teste geçiyor. Ama tabii şu da var. Okulu bitirdi mimarlık, işe girdi yazılım mühendisliği. Bu da olmayabilir. Yani burada da I M S dediğimiz kurum diyebilir ki ya hayır bu adam mimarlık bitirmiş. I M S, e, şey e, yazılım mühendisliği ile alakalı bir işe girirken, girerken Rot-Weiss kart yani e, çalışma izni alamaz da diyebilir. Bu da olabilir. Hatta yani olama, olabilir değil, olur yani. Bu e, siz aslında bitirdiğiniz bölümle alakalı bir işe girmeniz lazım. Ama bu konuda çok fazla katı değiller. Yani çok yakın işlere de girebilirsiniz. Yani ben kendimden örnek vereyim. Endüstri mühendisliği bitirdim. Ama ilk işim yazılım test e, testiydi. Hani böyle düşündüğünüz zaman aslında ne alakası var diyebilirsiniz. Ama yine de aslında bir yerden alakası var. Yani zaten endüstriyel bir ürünün testiydi. Yazılım da içindeydi ama sonuç itibariyle yüzde yüz bir yazılımcı ya da yazılım mühendisi okumuş bir öğrenci değildim. Öyle baktığın zaman yani yakın bölümlere de giriş yapabiliyorsunuz. O konuda çok fazla sizi zorlamıyorlar açıkçası.
Öğrenci oturumu bittikten sonra ülkede kalmak için hangi yasal yollar mevcuttur denmiş. Yani zaten öğrenci oturumu bittikten sonra ve okulu da bitirdiyseniz o, hala e, bir vizeye başvurma hakkınız daha var. Ha, ama o öğrenciniz bitti ve vizenizin süresi de dolduysa artık resmi olarak ülkede kalmanın bir yolu yok. Yani ancak evlenebilirsiniz, o şekilde kalabilirsiniz. Veya e, vizenizin bitmesine yakınken veya vizeniz bitmeden bir iş bulursunuz, iş başvurusunu yaparsınız. Yani rotasyon kart başvurusunu yaparsınız. Ama öğrenciniz bitti ama öğrenciniz bitme sebebi okulu mezun olduğunuz değil, okuldan atıldınız veya okulu bıraktınız. Bu sebeplerden dolayı öğrenciniz bittiyse artık onu vizenizi uzatmak için vize kurumuna gidemeyeceksiniz. Yani vizenizin süresi bitene kadar kalabilirsiniz tabii ama vizeniz bittikten sonra uzatamayacağınız için aslında ondan sonra bir yol yok yani. Vizenizin süresi kadar kalabilirsiniz. Vizenizin süresi bitene kadar da bir çözüm bulabilirsiniz. Yani evlenmek veya iş bulmak şeklinde. Avusturya'da yaşam maliyetleri nelerdir? Aylık ortalama öğrenci giderleri nelerdir? Yani bu çok kapsamlı bir soru. Bu soruyu yani tek seferde cevap vermek zor. Yani öğrenci giderlerinden bahsedelim bu videoda. Yani çalışan giderleri veya aile giderleri çok işi uzatır. Öğrenci olarak düşündüğünüz zaman yani son e, bir konuştuğum arkadaşlarımdan aldığım bilgiye dayanarak e, yurt fiyatları da çok fazla artmış. Yurt fiyatları yani beş yüz altı yüz eurolara dayanmış. Yani ben ilk geldiğim zaman kaldığım yer iki yüz elli euro civarlarındaydı. Hani öyle düşündüğünüz zaman yani hatta yani ilk geldiğimi bırakın bundan yani Covid zamanından önce bile iki yüz elli eurolara, iki yüz yetmiş iki yüz seksen eurolara kalınabilecek yerler bulmak mevcuttu. Yani <laughs> mevcut değil, mümkündü. Ama şimdi hiç öyle bir şey mümkün değil. O yüzden hani e, kiralarla doğru orantılı yiyecek, içecek, e, dışarıda harcanacak paraların da çok arttığını söyleyebilirim. Hani geçen e, düzenli gittiğim bir restoranda Covid zamanından önce altı doksan olan hamburger şu an on dört euro olmuş. Hani on üç doksan neyse. Hani iki katına çıkma gibi bir durum var. Hani bu durumda benim ilk geldiğim zamanda veya hatta Covid öncesinde düşündüğünüz zaman yani sekiz yüz dokuz yüz eurolar çok rahat yeterken bir öğrenci şimdi belki bin bin iki yüz euro bantlarına geldi bu harcama durumları. Ya tabii öğrenci yani gezip tozacak, biraz bir yere gidecek, bir yerde bir şey içecek, okulla ilgili harcamalar olacak, okulda arkadaşları bir yere davet edecek vesaire. Bunları düşündüğünüz zaman hani bu harcamalar hani bin, bin yüz, bin iki yüz eurolarda kesinlikle olacak. Hani buraya bir öğrenci gelirken zaten bunları verebilecek bir ailenin göndermesi lazım. Ben hani hiç, ben hiçbir zaman önermiyorum buraya gelip iş al, iş bulurum, ben orada çalışırım, öğrenciliğimi öyle geçindiririm deyip de gelmeyi. En azından hani bir altı ay, bir yedi ay, sekiz ay, belki de bir yıllık bir paranız, bir sermayeniz yanınızda olmalı ki o süreci rahat atlatın. Almancayı da öğrendikten sonra işe girip belki de hani dediğiniz gibi öğrencilik zamanında çalışarak bu süreci geçirebilirsiniz. Ama onun dışında hani direkt gidip direkt işe girerim, girerim dediğiniz zaman hani belki de girersiniz, tanıdığınız vardır bir yerde Türklerin yanında işe girersiniz ama öğrenciliğiniz aksar bu durumda. Üniversiteyi bitiremezsiniz. Yani hiçbir şekilde tavsiye etmiyorum. Ama tabii bir senenin sonunda buraya adapte olduktan sonra tabii ki de en doğrusu da bence çalışıp okumak. Çünkü zaten buradaki Avusturyalıların birçoğu da çalışarak okuyor ya da okuyarak çalışıyor. En uygun konaklama seçenekleri sorulmuş öğrenciler için.
Yani öğrenciler için kesinlikle en uygun konaklama seçeneği yurtlardır. Hani yurtlarda bir sorun olduğu zaman, bir e, aksaklık olduğu zaman hiçbir şeyle uğraşmazsınız. Elektrik faturası fazla gelmez, doğalgazı az açtınız, çok açtınız diye bir sorun olmaz. Bir şey kırılır, yurt yönetimine söylersiniz, tamir edilir. Hani bu tarz sorunlar, hani eve çıktığınız zaman belki dersiniz en başta ben kafam rahat olur, evde rahat rahat otururum, keyfime bakarım. Ama evde o olur, bu olur, mobilya bozulur, elektrik faturası fazla gelir, bir şeyi yatırmayı unutursunuz, onun ekstra ücretleri çıkar. Hani ilk başta giden birisi kesinlikle yurda gitmeli. Yurtta hem öğrenci çevresi edinecek, hem insanlarla tanışacak, hem dilini geliştirecek. Yani bu sayede daha farklı, yani bu sayede hem daha fazla sosyal hayatta bulunup daha fazla etkileşime girecek insanlarla ve şu da var. Yani yurtta kalan birisinin yurtta yapılan etkinliklerle, yurtta yapılan e, yurtta yapılan organizasyonlarla sosyalleşme imkanı da oluyor ve bunlar genellikle uygun fiyatlı şeyler oluyor. Yani bunu da düşündüğünüz zaman yani yurtta edindiğiniz arkadaşlarınızla beraber öğrenci hayatınızı geçirmeniz sizin için hem maddi olarak daha uygun olacaktır. Hem de zaten yurt fiyatları da ev fiyatlarıyla hani V G dediğimiz toplu oturulan evlerde, yani üç kişinin dört kişinin bir evi paylaştığı evlerle aşağı yukarı aynı fiyata denk geliyor zaten öğrenci yurtları. Hani böyle düşündüğünüz zaman öğrenci yurdunda kendi odanız olabilir veya orada da bir yurt odayı birisiyle paylaşabilirsiniz ama hani tek kişilik odaları da hani beş yüz altı yüz euro bandında bulabiliyorsunuz. Hani bu da zaten V G fiyatlarıyla aynı yere denk geliyor. Hani o yüzden ben kesinlikle yurtları tercih etmenizi tavsiye ediyorum. Bu da çok gelen sorulardan bir tanesi. Avusturya'da eğitim dili nedir? İngilizce programlar var mıdır? Yani İngilizce programlar tabii ki de var ama Avusturya'da yani Viyana'da yok. Avusturya'nın genelinde de zaten yok. Avusturya'da genel olarak yani Bachelor dediğimiz lisans eğitimleri Almanca olarak yapılmakta. Master için başvuruyorsanız Master'da İngilizce zaten mümkün. Yani orada zaten direkt sayfalarına bakıp görebilirsiniz ama hani lisans eğitimlerinde sadece Kärnten olması lazım. Hani onu bulur yazarım buraya bir yere. Bir üniversite var. Adını şu an hatırlamıyorum. O üniversitede İngilizce bölümler var. Ama Viyana'da hiçbir İngilizce bölüm yok. Özel okul bir Webster Üniversitesi var. Orada İngilizce bölümler var. Oraya orayı düşünebilirsiniz ama orası da özel bir üniversite. Hani yıllık sanırsam yüz on üç bin euro gibi bir e, maliyeti var yani. Öyle düşündüğünüz zaman hani mümkünse sizin için bunu karşılayabilecekseniz onu da seçenek olarak sunabilirsiniz. Ama onun dışında hani Almanca'nın dışında bir dil zaten yok. Yani İngilizce bile sadece yüksek lisans bölümlerinde rastlayabilirsiniz. Ya o yüzden Almanca şart mı denmiş? Almanca yüzde yüz şart. Hani buraya zaten gelip İngilizce bir eğitim almanın nasıl bir mantığı var onu da anlamıyorum. Yani buraya gelip burada yerleşmeyi düşünüyorsanız Almanca eğitim almalısınız ki ondan sonra hayatınızda devam edebilirsiniz. Yani zaten siz burada sadece İngilizce bilerek ve İngilizce okuyarak iş bulmanız da çok zor, yaşamanız da çok zor veya mutlu olmanız da çok zor. Hani bir şekilde bu Almancayı öğrenmekte fayda var. Yani yüksek lisans için gelip sonrasında başka bir yere gitmeyi düşünüyorsanız veya yüksek lisans için gelip sonra Türkiye'ye dönmeyi düşünüyorsanız o ayrı. Zaten yüksek lisans için olan bölümlerde bir çoğunluğunda İngilizce ve Almanca olur. Yani sadece İngilizce olanlar da vardır. Sadece Almanca olan da bulabilirsiniz ama genellikle İngilizce ve Almanca olur. Çünkü yüksek lisans derslerine giren hocaların çoğu, yani çoğu demeyeyim de içinde yabancı hocalar da olduğu için daha fazlalıkla İngilizce ders veren hocalar da olabiliyor.
Sigorta ile ilgili bir soru gelmiş. Öğrenciler geldikleri zaman nasıl bir sağlık sigortası yapmaları gerekir? Hani bu sağlık sigortası özel mi olmalı, kamu mu, nasıl olabilir diye. Burada Ö G K dediğimiz, yani Avusturya'nın genel e, bir S G K, yani Türkiye'deki S G K'nın karşılığı olan bir kurumunda e, öğrenci sigortası yapabilirler. Yani en uygunu o olacaktır. Zaten hani özel sigorta da yapmak mümkün ama hani Ö G K zaten çoğu şeyinizi karşılıyor. Yani diş dışında. Diş içinde galiba hani bazı kriterleri olduğu zaman karşılıyor ve hani acil gidebiliyorsunuz ama genel olarak dişi karşılamadığını biliyorum. Ee, onun dışında her türlü sağlık sorununuzda faydalanabileceğiniz bir sigortanız olacak. Ve hani öğrenci olarak da başvurduğunuz zaman diğer bütün özel sigortalardan daha uyguna gelecektir yani Ö G K. Yani zaten bu sizin yapmanız zorunda olan bir şey. Vizeye gittiğiniz zaman vize sizden e, sağlık sigortası isteyecek. Hani burada sigortasız bulunamazsınız, barınamazsınız. O yüzden yani ya Ö G K ya özel sigorta yapmanız gerekiyor. Burada da en mantıklısı özel sigortayı tabii ki de yapmamak ve Ö G K'dan yani sağlık sigortası yapmak. Fiyatlarını şu an güncel olarak bilmiyorum ama öğrenci için en uygunun ne olduğunu size söyleyebilirim. Yine sorunun devamı olarak öğrenci olarak hangi sağlık hizmetlerinden yararlanabilir denmiş. Aslında bu kapsayıcı bir sağlık sigortası. Senede bir kere check-up da yaptırabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman istediğiniz doktordan randevu alıp da gidebiliyorsunuz. Yani özel doktorlar, yani kendi muayenehanesi olan doktorlar da bu Ö G K'dan e, hastalara bak- bakıyorlar. Atıyorum dermatoloji veya herhangi bir X tıp alanında bir hizmet almak istiyorsanız tabii ki de bundan baş, e, randevu alıp gidebiliyorsunuz. Ö G K yaptığınız zaman kendinizi güvende hissedebilirsiniz. Yani o her şeyi kapsıyor ve sizin her türlü durumunuzda size yardımcı olacak. Dediğim gibi diş dışında her türlü konuda e, doktor randevusu da alabilirsiniz, ameliyat da olabilirsiniz. Acil bir durum olduğu zaman sizin ambulansla hastaneye gitmeniz vesaire bu tarz durumları da kapsıyor. Hani o yüzden kapsayıcı bir sağlık sigortası olacaktır Ö G K. Bir diğer soru da günlük yaşamla alakalı olmuş. Hangi telefon hatları veya internet paketleri öğrenciler için daha uygun olacaktır denmiş. Hani buraya gelen, yani daha doğrusu Türkiye'de olan bir algı var. İşte buraya gelen insanlar da ilk onu söylüyor. Ben Avusturya'ya gideyim, ilk geldiğim anda işte iPhone son modelini hatla beraber alayım diye. Yani bu bazen mantıklı gelebilir. Yani telefonunuz yoksa ve taksit taksit ödemek istediğiniz bir durumdaysanız tabii ki de o şekilde alabilirsiniz ama size aslında o paketi çok da pahalıya satıyorlar. Yani sonra sizin telefonu aldıktan sonrasında yine ödemeye devam ettiğiniz internet paketi yirmi beş otuz eurolarda oluyor. Hani ben bu durumda yani kendim de hala Hofer'den aldığım e, hattı kullanıyorum. Hofer'de iki euroya sim kartlar satılıyor ve bu sim kartlar on euroluk paketlerle her aylık otomatik olarak yüklediğiniz zaman her ay yenilenen internet ve konuşma paketleri içeriyor. Bu da size altmış gigabayt internet ve işte konuşma, zaten kim kimle konuşuyor yani onun ne kadar önemi var bilmiyorum da galiba bin dakika konuşma veriyor. Hani öyle bir paket alabilirsiniz. altmış gigabayt fazlasıyla yeterli olacaktır. Yani ben çalışırken bile bazen dışarıdayken telefonumun internetini kullanıyorum. Ona rağmen şu an kadar bittiği olmadı. Yani en mantıklısı Hofer dediğimiz bu süpermarketten, yani Billa, Spar, Hofer, Penny, Lidl gibi işte Türkiye'deki süpermarketler gibi bir zincir süpermarketten aldığınız sim kartla direkt onu direkt uygulamasından aktive ettikten sonra on euro yükleyerek aylık e, sınırsız gibi bir internet kullanabilirsiniz. Yani altmış gigabayt hiçbir şekilde bitirebileceğinizi düşünmüyorum yani.
Yani çek, içine sorunun bir kısmında çekim gücünün de sorulmuş ama yani çekim gücü bütün hepsinin aşağı yukarı aynı, hepsi aynı altyapıyı kullanıyor. O yüzden bir fark olacağını düşünmüyorum. Hani diğer e, bir yerde mesela benim telefonum çekmeyip de arkadaşımın çektiği olmadı. Hani Avusturya'da metrolarda bile telefon çekiyor. O yüzden e, çekim konusuyla alakalı hiçbir çekinceniz olmasın yani. Bir, bir diğer soru öğrenci e, ulaşım kartıyla ilgili olmuş. Öğrenci ulaşım kartı sömestrlik yetmiş beş euro. Bunu direkt e, Ö B B'den veya metronun içindeki yani Ö B B'nin e, dükkanlarından <laughs> dükkanlarından başvurabilirsiniz. O dükkanlarda direkt e, gerekli belgeler, yani öğrenci öğrenci vizesi, öğrenci belgesi, form ve e, oturum kart, e, oturum kartı değil, ikametgah e, kağıdıyla başvurunuzu yapabilirsiniz ve oradan işte e, bir eğitim dönemi süresince kullanacağınız kartınızı alabilirsiniz. O da hani Eylül, Ekim'de başlayıp e, Mart'ta bitiyor sanırsam. Şubat e, ya da Şubat sonunda bitiyor. Diğeri de Mart'ta başlayıp Haziran sonunda bitiyor. Yazında aylık kart almanız gerekiyor. Aylık kartı da öğrenciler için olan paketini aldığınız zaman o da size sanırsam otuz üç euro gibi bir fiyata denk gelecek aylık. Öğrenciler için aslında Avusturya'da genel olarak, yani ben Viyana için söyledim. Belki Avusturya'nın diğer farklı yerlerinde farklı fiyatlandırma olabilir. Ee, ulaşım gerçekten uygun. Ha, zaten diğer yerlerde bundan daha pahalı olamaz yani. Çünkü en çok metro ağı ve tren, tramvay ağı olan yer zaten Viyana. Hani isterseniz ki ben Avrupa'nın, daha doğrusu Avusturya'nın her yerine gideyim. Avusturya'nın her yerinde e, giden trenlere bineyim ve bunu sınırsız kullanabileyim. O zaman da Klima Ticket diye bir ticket versiyonumuz var. Bunda da onu da aylık ödeyebiliyorsunuz. Öğrenciler için olanı galiba dokuz yüz euro civarı olması gerekiyor senelik. E, onu da aya böldüğünüz zaman artık ne kadar yapıyorsa bununla Avusturya'nın her yerine giden trenlere binebiliyorsunuz. Yani Viyana'dan bindiniz Innsbruck'a, Innsbruck'tan bindiniz Graz'a, Graz'a bindiniz Salzburg'a, her yere sınırsız bir şekilde gidebiliyorsunuz. Onu da senelik olarak alabilip öğrenci belgenizle Ö B B'den başvurabiliyorsunuz ona da. Yani böyle düşündüğünüz zaman aslında öğrenciler için bayağı avantajlı oluyor bu kartlar. Normalde sömestrlik aldığınız yetmiş beş euroluk kart zaten normal bir insan aldığı zaman otuz üç euroyu sadece aylık veriyor. Diğer kartta, Klima Ticket dediğimiz kartta bin iki yüz euro civarı oluyor normal aldığınız zaman. Benim var mesela, ben bin iki yüz veriyorum. Öğrenci olarak alırsanız dokuz yüz euro vereceksiniz. Oradan da bir üç yüz euro karınız. Yani öğrenci indirimlerinden yararlanabilirsiniz ulaşımda da. Bir diğer soru da öğrencilerin çalışma saatleriyle ilgili olmuş. Ee, o konuda da yirmi saat, öğrenciler yirmi saat çalışabiliyorlar. Bunu lisans veya yüksek lisans olarak ayırmıyorlar. Direkt, yani eskiden öyleydi. Eskiden yüksek lisans yapanlar yirmi saat çalışabilir, lisans yapanlar on saat çalışabiliyordu. Şimdi öyle bir şey kalmadı. Herkes yirmi saat çalışabiliyor. Hani kazancının da bir limiti vardı eskiden. yedi yüz yetmiş euroydu yirmi saat için maksimum kazanabileceği, ama onu da kaldırdılar diye biliyorum. Çünkü hani zaten bir, çok bir para kazanma durumu olmuyor. Hani orada bir katakulli yapmaya çalışmıyorsa öğrenci, bir şey fazla gösterip bir şeyler kazanmaya çalışmıyorsa, o yüzden de yani yirmi saat çalışma hakkı her öğrencinin var ve bu hakkında da alabileceği ücret aşağı yukarı, hani ne iş yaptığına bağlı olarak değişiyor tabii ki, ama hani en az olarak söyleyebileceğimiz, atıyorum marketlerde, süpermarketlerde veya Restoranlarda çalıştığı zaman saatlik ücret olarak sekiz euro gibi bir ücret alacaktır. Hani oradan da hesapladığınız zaman e, aya vurduğunuzda, yani bunu tabii sekiz euroyu net olarak söylüyorum. O tabii brüt olarak e, hesaplanacak. Ama net eline geçecek sekiz euro olacaktır. E, sekiz, sekiz buçuk gibi değişir tabii bu. O yüzden ben aslında bir önceki videolarda da bahsettim bundan. Yani buraya gelen insanlara en çok önerdiğim şey gastronomi. Çünkü gastronomide hem dilinizi daha çok geliştirebileceksiniz, hem arkadaşlar edinebileceksiniz, hem de alacağınız bahşişlerle maaşınızı belki de ikiye katlayacaksınız. Yani orada sekiz alıyorsanız bahşişleriniz de iyiyse belki o on altı olacak saatlik ve yani öğrenci zamanlarınızda ayda yirmi saatten yani seksen saat çalıştığınızı düşünürsek seksen çarpı on beş gibi bir ortalamayla bin iki yüz euro sizin gerçekten bütün giderlerinizi karşılayacaktır. Yani ailenize hem yük olmazsınız hem de ailenizden de bir para ekstra geliyorsa onu üzerine kattığınız zaman ne para da biriktirebilirsiniz, gezebilirsiniz, tozalabilirsiniz. Yani zaten bir de çift maaş da alacaksınız. O maaş zamanlarında geliriniz yine iki bin eurolara kadar çıkacak. Hani o yüzden öyle düşündüğünüz zaman gastronomide çalışmak hem dilinizi geliştirmek amaçlı hem sosyal çevrenizi geliştirmek amaçlı. Çünkü gastronomide müşterilerle tanışırsınız, müşterilere ne iş yaptığınızı, neden burada çalıştığınızı söylersiniz, okulunuzu söylersiniz. E belki müşteri der ki ya tamam abi ben de öyle bir şirkette çalışıyorum, biz de eleman arıyoruz, stajyer arıyoruz, gel bize çalış. Hani bunlar da avantaj olur sizin için. Çünkü markette çalıştığınız zaman kafanız rahat. Belki rafa süt dizeceksiniz, işte soğanları ayıklayacaksınız vesaire ama hani oradan kazanacağınız hem para daha az olacaktır hem de sizi ileriye götürecek bir hamlesi yok. Yani orada size bir şey katmayacak, size bir şey öğretmeyecek. Siz zaten üniversite okuyup üniversiteyi bitirdiğiniz zaman belki de üniversitede okuduğunuz alanda çalışmak istiyorsunuz. O yüzden en mantıklısı gastronomide çalışmak hem maddi hem de kendinizi geliştirmek amacıyla doğru olan bu olacaktır. Ya soruları bitirdik herhalde. Bugünlük e, bu kadar soruya cevap verebildim. Birazdan yarım saati geçti. Yani en azından video kaydı yarım saati geçti. Bunu artık kestikten, biçtikten sonra ne kadar kalır onu göreceğiz. Bu videoyu da burada tamamlayalım. Daha başka sorular varsa tabii altta yorumlara yazmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Viyana'da görüşmek üzere. İyi seyirler.